Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Çubuğun detaylı hava durum bilgisine bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için meteorolojinin internet sitesinden tahminler bölümünden Ankara çubuğu tercih ediyoruz. Çubuk ile alakalı bazı bilgiler de karşımıza hemen çıkıyor. Rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi Çubuk ilçesini ilgilendiren bilgiler. Anlık durumda karşımızda bulunduğumuz gün ve saatin anlık durumu, havanın sıcaklık, hadise, yağış, nem, rüzgar ve basınç gibi değerleri geliyor. Onun dışında beş günlük tahmin, tahmin edilen ve geçmişte gerçekleşen olmak üzere hadise, sıcaklık, nem, rüzgar, uç ve ortalama sıcaklık verileri ise işlenmiş bir şekilde eğer işlendiyse görebiliyorsunuz. Bu veriler Türkiye saatiyle on dörde kadar güncelleniyor. Siz de meteoroloji internet sitesinden güncel verilere ulaşım sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.